Evet, merhaba. Şu an Ankara Çubuk Karagöl Tabiat Parkı'ndayız. Şu an hava sıcaklığı 5 derece. Şöyle bir yakın çekim gölü göstermek istiyorum. Üzeri şu an tamamen buz kaplı. Yukarıya doğru şöyle tepelere, dağlara doğru baktığımızda arkadaşlar yemyeşil. Dağların çamlarla, çeşitli meşe ağaçlarıyla dolu olduğunu görüyorsunuz. Fakat burada bir anormallik var. Bu zamanda bu bölgenin kar ile dolmuş, yol vermez hale getirmiş olması gerekiyordu. Yollar kapalı olması gerekiyordu. Fakat bizim doğaya vermiş olduğumuz zarar sonucu ortaya çıkan iklim değişikliği bu bölgeyi de bu anlamda 6 Ocak'ta karsız bıraktı. Evet, bu konuda biraz daha hassas davranabilmek adına en azından kendim için söylüyorum. Karbon ayak izimizi biraz daha azaltmalı. Doğanın kendi dengesini sürdürebilmesi için buna en azından biz daha az engel olmalıyız. Evet, büyükçe bir taş parçası göle atılmış, buz kaplayan göl yüzeyi taşın suya gömülmesini engellemiş. Sadece yüzeyde tutunan taş değil arkadaşlar. O işin namuslu kısmıydı. Bir de yüzeyde bu şekilde tutunan şişe de var. Müthiş bir güzellik. Müthiş bir doğa.
Evet, dalda kalmış nadir kuş burunları arkadaşlar. Kuşburnu. Bu da hayvanların nasibi işte. Yaklaşık 1500 rakım olan Karagöl'ün 6 Ocak'taki karsız hali.